Evet arkadaşlar. Merhaba. Bugün sır videosu. Ee, video şöyle. Şimdi bir gün ben arkadaşlar şey yapmıştım. Bir dakika hatırlayamıyorum. Şimdi benim köpeğim var ya biliyorsunuz Hayta. Onu çıkartmışım Defne burada.
Ne?
Ee, onu dışarı çıkartmıştım. Yanımda da annemin telefonu işte. Yanımda da benim telefonum. Bir de annemin telefonu. Annemin telefonu cebimden düştü. İki saat ara ara Yusuf'la Enes'le ağlaya ağlaya. Yusuf dedi dua etti. Bir şeyler etti. Öküz. <laughs> Ayı ya. Seni ifşalayacağım lan, gel buraya. Gel gel. Gel.